Daha önce hiç Minecraft.com'a girdiniz mi? Minecraft'ın ana sitesinden bahsettiğimi düşünüyorsanız hayır, onunla hiçbir ilgisi yok. Eğer bir şekilde Minecraft.com'a denk geldiyseniz şöyle bir manzara ile karşılaşacaksınız. Minecraft Consulting, oyunla hiçbir alakası bulunmayan değişik bir site. Peki ne alaka? Minecraft topluluğunun yarattığı bir çeşit şaka içeriği mi? Her şeyin ötesinde bu elemanlar bu domaini Minecraft'ın elinden nasıl aldılar? İşte hikayemizse tam da bu noktada başlıyor. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell. Bu hikayenin ana kahramanı ne Notch ne de Microsoft. Tarihler 1993 yılını gösterdiğinde Avustralya'da Jeremy Busfield adındaki genç bir girişimci Australian Mine Consulting Services adında bir madencilik danışma şirketi kurdu. Genç ve dinamik iş arkadaşlarına sahip olan Jeremy birkaç yıl içerisinde şirketini büyüttü ve Avustralya'da çok önemli bir noktaya getirdi. Gözünü çoktan yurt dışına dikmişti. Birkaç yıl içerisinde Avustralya dışında yaklaşık 10 tane ülkede iş yaptıktan sonra globale daha rahat erişebilmek ve alandaki başarılarını daha iyi lanse edebilmek için 2001 yılında şirketin adını Australian Mine Consulting Services'tan Minecraft Consulting'e çevirdi. Ardından aynı yıl içerisinde kendi internet sitesini kurmak isteyen Jeremy, Melbourne adındaki sağlayıcıdan 2 adet domain satın aldı. Birisi Avustralya içerisindeki şirketi için olan minecraft.com.au, diğeri ise globalde kullanmayı planladığı minecraft.com'du. Şirketin orijinal olarak kullandığı domain minecraft.com.au idi. Minecraft.com ise sadece amatörce tasarlanmış ve şirket politikaları değiştikten sonra yüzüne bakılmamış bir site olarak kaldı. Jeremy bu domaine sahip olduğunu çoktan unutmuştu. İlerleyen yıllarda ise dünyanın diğer bir ucunda İsveçli bir oyun geliştiricisi olan Notch yeni bir hayatta kalma oyununun üzerinde çalışıyordu. Oyunun mantığı basitti. Ağaç kesip kılıç ve zırh üretip koyun avlayıp geceleri zombiler karşısında hayatta kalmaya çalışıyordunuz. Notch erken geliştirme aşamasında bu yaptığı oyuna Cave Game ismini vermek istedi. Ama oyuna henüz mağara eklemeyi düşünmediğinden bu ismi kullanmak istemedi. Ve akılda daha kalıcı olan Minecraft ismini kullanıp oyunu 2009 yılında piyasaya sürdü. Notch insanların oyuna kolay bir şekilde erişmesini istediğinden hemen bir internet sitesi oluşturdu. İnsanların kolayca ulaşabilmesi ve doğruluk sıkıntısı çekmemesi için Minecraft.com'u düşündü. Ancak domaini satın alacağı sırada bir şey fark etti. Minecraft.com ta 2003 senesinde Melbourne.au adındaki sağlayıcı tarafından satın alınmıştı. Ancak sağlayıcı üzerinden kimin aldığı bilinmiyordu. Ama Notch bunu çok dert etmedi. Oyunu yeni çıkmıştı ve bu kadar tutacağını hiç plana katmamıştı. Bu doğrultuda Minecraft.net domainini satın aldı ve yoluna devam etti. Ancak Minecraft çıkışıyla birlikte öyle bir oynandı ki ve o kadar çok sevildi ki kısa sürede dünyanın en çok satılan oyunu listesinde zirveye tırmandı. İnsanlar yeni çıkan bu harika oyunu oynamak için internette sürekli Minecraft.com'u aratmaya başladılar. Ancak çıkan siteye tıkladıklarında hiç beklemedikleri bir sonuçla karşılaştılar. Deli deli maden cihazları kullanan büyük bir şirket. Evet, önlerine Avustralya merkezli bir maden sitesi çıkıyordu.
Çıkan bu sitede rezalet görünüyordu. Kaliteli bir site değildi. İnsanlar olan bitene anlam veremiyordu. Konuyla alakalı binlerce mail alan Notch bir açıklama yaptı. Oyunu geliştirmeye başladığında bu domainin çoktan alındığını ve oyunun bu kadar ilgi göreceğini düşünmediği için adamlarla iletişime dahi geçmediğini söyledi. Açıklamasının ardından Jeremy ile görüşmeye başlayan Notch bir türlü domainin haklarını satın alamadı. Müzakerelerden yorulan Notch daha fazla uğraşmadı. Ve Minecraft.net oyunun ana sitesinin domaini haline aldı. Ve bir daha Notch bu konuyla alakalı Jeremy ile hiçbir zaman görüşmedi. Ama az önce bahsettiğim gibi Jeremy ileri görüşlü ve gözü pek bir girişimci. Yaşanan bu olayı kendi lehine çevirmek istiyordu. Zaten Minecraft.com kullanmadığı bir domaindi ve bu domaini iyi değerlendirmeliydi. Hala olayları bilmeyen ve Minecraft ile yeni tanışmış oyuncular akın akın Minecraft.com'a tıklıyordu. Jeremy'nin fikri ise şöyleydi. Hemen şirketine birkaç tane oyun sektörüne hakim çalışan aldı ve Minecraft.com'a oyun incelemelerinin yapıldığı ve yeni çıkacak oyunlar hakkında bilgiler barındıran bir siteye dönüştürdü. Bu şekilde içerik ürettirdi. Ta ki 2012 yılına kadar. Geçen zamanda bu sektörde çok fazla para kazanılmadığını anlayınca fikrini değiştirdi. Evet, oyun forumu hali güzel bir trafik alsa da mantıksızdı. Gelen bu kadar insanı bedava reklam aracı olarak kullanma fikri daha mantıklıydı. Bu doğrultuda sitenin .com uzantısını .au ile eşleyerek trafiği maden şirketine yönlendirdi. O dönemlerde almak istediği trafiği aldı ve planını başarmıştı. Forumlarda rastgele insanlar Minecraft'ın sitesi bu mu şeklinde sorular sorup Minecraft Consulting'in reklamını bedava şekilde yapıyorlardı. Bu şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadan 1-2 yıl boyunca trafik almaya devam ettiler. Ancak bu sıkıntısız dönem sadece 2 yıl sürdü. 2014 yılında Minecraft'ın popülaritesi öyle bir arttı ki Microsoft'un yatırım avcılarının radarına takıldı. Aynı yıl içinde Notch ile müzakerelere başlayan Microsoft yaklaşık 2.4 milyar dolar karşılığında Minecraft'ın tüm haklarını satın aldı. Ancak Minecraft.com domaininin Notch'ta olmadığını fark ettiler. Hızlıca araştırmalara başladılar ve domainin Jeremy adındaki birinde olduğunu öğrendiler. Microsoft bu konuda çok acımasız bir şirket. Domain onlar için her şey demekti. Hatta 2003 yılında Micro adlı bir elemana Microsoft.com adında Microsoft'a benzeyen bir domaine sahip olduğu için acımadan dava açmışlar ve kazanmışlardı. Kısaca bu konuda katılardı ve Minecraft.com'u kesinlikle almak istiyorlardı. Dışarıda bunlar yaşanırken Jeremy'nin keyfi yerindeydi. Olaylardan haberi olmadan işlerine devam ediyordu. 2014'ten 2022 yılının başına kadar rahatça Minecraft.com'u kullandı. Ancak Mayıs 2022 yılında dava celbi şirketine gelmişti. Bu celp Microsoft tarafından gönderilmişti ve oyunlarının adını taşıyan bu domainin aktarılmasını istiyorlardı. Yoksa uzun süren davalarla Minecraft Consulting şirketine hedef alacaklardı. Jeremy Busfield ise onun için artık çok da önemi olmayan bu domain için Microsoft ile masaya oturdu ve halka açık olmayan bir anlaşmayla domainin aktarımı konusunda yüklü bir miktar para aldı. Temmuz 2022'de Minecraft.com domaini Mark Monitor tarafından açığa alındı. Bilmeyenler için Mark Monitor bir nevi yasal sürece girmiş olan domainleri açığa alıp koruyan bir oluşum. Bu olaydan birkaç ay sonra Minecraft.com'a girdiğinizde sizi .net'e yönlendiren bir kod eklendi ve olay tamamen çözüldü. Ve işte Minecraft'ın domain savaşlarının hikayesi böyle çözüldü. Peki Minecraft Consulting'e ne mi oldu? Onlar hala hayatta ve minecraft.com.au domainini kullanmaya devam ediyorlar. Senelik 4 milyon dolardan fazla ciroya sahip ve 30'dan fazla çalışanla işleyen bir maden şirketi haline aldı.